Yerel seçimlere ilişkin bu hafta içerisinde Ankara, Adana ve İzmir büyük şehirlerin gerek milletvekilleri, gerek teşkilat, gerekse belediye başkanlarıyla toplantımızı yaptık. Onların kanaatlerini aldık. Nasip olursa pazar günü İstanbul'un bütün kanaatlerini alacağız. Bu kanaatlerden sonra da bunların üzerinde çalışıp inşallah Aralık ayının sonuna doğru da birinci derecede büyük şehirlerimizin adaylarını açıklamaya başlayacağız dedi. Bu sırada bazı illerin de adaylarını açıklayabiliriz dedi. Yani geriden geliyorlar. C H P İstanbul, Ankara'yı zaten çoktan açıkladı. Dört büyük şehri açıkladı. Hala da Erdoğan açıklayacağız, açıklayacağız diyor. Zaman veriyor. Evet, bir önceki konu ve bununla da ilgili söyleyecekleriniz varsa alalım.
Evet, zaten birbiriyle ilintili, haklısın.
İlgili, evet.
Şimdi e, pazar günü, benim demin anlattığım pazar günü temayül yoklaması yapıldı.
Hı
İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan buraya makam arabasıyla, Cumhurbaşkanı forsu ve plakasıyla gitti.
hı. Evet.
Yani Cumhurbaşkanı olarak bir partinin İstanbul'daki il e, şey Büyükşehir Belediye Başkanı adayının e, tespit edileceği, yani yoklamanın yapılacağı, temayül yoklamasının yapılacağı toplantıya gitti. Bu iyi bir şey değildi. Şimdi ben e, pazar günü bu temayül yoklamasından sonra e, sosyal medyada çok ciddi anlamda, demek ki her başkan adayının falan trolü de var.
Hı hı.
Temayül yoklamasından Tevfik Göksu birinci çıktı diye çok sayıda haber gördüm. Bunu retweet edenler, yorumlar yazanlar, paylaşanlar, on yedi bin kişiye kadar görülmeler, bunları gözümle gördüm bir.
Hı hı.
İki, e, Ekrem İmamoğlu'nun ben bunlara cevap vermem diye bir e, lafını almışlar. O laf şey içindi.
Evet.
E, Meral Akşener'e, İyi Parti'ye bilmem ne.
Hmm.
Evet.
Sade o bölümü almışlar, koymuşlar. Yanına da Tevfik Aksu'yu koymuşlar. Şeyden, e, C N N Türk'ten Tevfik Göksu'yu koymuşlar.
Göksu. Bak bilmiyorsun bile. Ha.
Bana istediğinizi sorabilirsiniz diye. Yan yana koymuşlar. Biri bana bu, bu konuları sormayın. O İyi Parti ile ilgili bir tartışma. Tevfik Göksu'yu koymuşlar. Bana her şeyi sorabilirsiniz. Ya nasıl bir troll ordusu, nasıl çalışıyor? İşte başkan bu.
Evet.
İşte başkan böyle olur.
He.
Ya şimdi ben bunları gözümle gördüm. Bunları okudum hepsini.
Hı hı.
Bir Tevfik Göksu hayranlığı. Ya ben de şaşırdım. Acaba bu doğru mudur falan diye. E, sabah oldu. <laughs> Baktık Cumhurbaşkanı açıklıyor. E, ve hiç kimse bu zarfları görmeyecek. Açık oylama, gizli sayım yapılacak. Zarflara attılar. Zarflara attılar. Cumhurbaşkanı otuz kişiyi dinledi o gün. Pazar gecesi otuz kişi kısa kısa konuşturdu.
Hı hı.
Dedi ki bu mevcut adayların yanı sıra istediğinizi de yazabilirsiniz.
Hı hı.
Yani dışarıdan da bizim fikrimizin dışında dışarıdan da fikri olan varsa, adayı olan varsa yazsın istedi. Bu zarfları <laughs> aldı, bir torbaya koydu gitti.
Torbadan kim çıkarsa çıksın Cumhurbaşkanı istediğini söyleyecek. Bu iki kere iki dört. Benim e, Aralık sonu ilan ederiz lafı var ya, ben Aralık sonunda e, A K P'nin Cumhurbaşkanı adayına ilan edeceğine inanmıyorum. İnanmıyorum. Hala arayıştalar. Ben bu konuda İmamoğlu'nun İmamoğlu'nun hala bunlarda dalga geçtiğini, benden daha iyisini arıyorlarsa boşuna aramasınlar, bulamazlar lafını daha da böyle e, yükseltip yüceltip konuşması gerektiğine inanıyorum.
Arayıştalar, ben de katılıyorum.
Gerçekten arıyorlar, bulamıyorlar. Arıyorlar, bulamıyorlar. Nasıl özellikleri olması lazım? Önlerinde bir e, şey var. Aday. Ekrem İmamoğlu. Karadenizli. İngilizce biliyor. Kur'an'ı ezbere okuyor. Genç. Yani böyle birini bulmaları lazım. Bunu geçmeleri lazım.
Diploması var.
Tabii diploması var.
Abi diploması var, diploması var.
Yani dolayısıyla e, bunu geçen birini bulmaları lazım. Çok zor. Arıyorlar, arıyorlar, bulamıyorlar. Yoksa çoktan ilan ederdi Cumhurbaşkanı. Cumhur, Cumhurbaşkanı kendi kafasındaki adayların işte ne İçişleri Bakanı olmaz. Ben İçişleri Bakanı'nı e, Hakan da e, biliyor biraz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne İstanbul Valisiken ne zulümler yapmış. Bunları açıklarlar yarın çıkıp. Bu mu İstanbul'a iyilik yapacak? Biz İstanbul'a şunu yapacaktık. Mesela bir medresenin düzenlenmesi valilikten izin verilmemiş. Bunların belgeleri var. Bunları çıkarabilirler yarın. İki, e, damat. Ben iki bin yirmi sekiz için hayaller olabileceği konusunda bazı, yani hepimizin bir ihtimal, düşüncesi, duygusu, bilgisi var. Şimdi yenilirse iki bin yirmi sekizde kolu kanadı kırık mı girer Cumhurbaşkanlığı için diye bir sürü kulisler var.
Hı hı.
Ee, sonra hele de damat kaybederse Cumhurbaşkanı iki kere kaybetmiş gibi anlaşılabilir. Bu riski de göze e, alamaz.
Onu almayacaklar büyük ihtimalle.
Ee, yani tabii tabii.
Kendisi de pek istemiyordu. Yeşil ışık yakmış olsa bile.
Yani ben e, işte Cumhurbaşkanı'nın e, İstanbul depremini kullanarak e, otuz bir Mart seçimlerine ciddi anlamda hazırlanabileceğini, bu konuda da Murat Kurum'un olabileceği e, izlenimi var. O da çok fazla tutmadı. Tanınmıyor, bilinmiyor. E, yani Tevfik Göksu'nun ben e, aday olabileceğine inanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bana göre e, şeyin Ekrem İmamoğlu'nun iki gömlek gerisinde. Fizik olarak, tip olarak, konuşma olarak, bilgi olarak, beceri olarak biraz daha geride olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Tevfik Bey, e, Hakan biraz eksejele etti de, eksejele etti de, bak hocam, sen Beyoğlu Caddesi'ne,
Halkla teması, halkla teması nasıl?
Verin o fotoğrafı.
İstiklal, İstiklal Caddesi'ne, İstiklal Caddesi'ne kravatınla git. Herkes senin bir siyasetçi olduğunu düşünür.
Papyonla gitsen buradaki bir mekanda düğünden çıkmış derler. Ama gra
Sağındaki beyefendide kravat yok yalnız.
kravatınla falan gidersen o kravat takmaya karşı herhalde. Biraz sakalından mı belli nedir anlamadım.
Yemekten çıkmış olabilirler. Hakan Bey söylüyor. Yemekten biraz bir evet relax.
Olabilir canım, olabilir. Ee, yani dolayısıyla İstiklal Caddesi'nde kravatlı biri yürürse ya bir belediyede bürokrat, e, ya milletvekili adayı, ya e, siyasetçi, bu gözle bakılır.
Hı hı.
Tevfik Bey de her gören siyasetçi olduğunu anlamıştır. Ama yüzde sekseni e, mülteci ve Arap olduğu için orada boşuna gezmiş, oy falan alamaz.
Hani Beyoğlu'nda oturanların yüzde doksanında o saatte orada ana bu beyefendi önemli biri ama kim acaba <laughs> diye. Yani kravatı var, e, göbeği de var, önemli biri ama niye?
Zaten bak hemen peki bir dakika, sağında karşısında ki Türk müdür değil midir? Biri gidiyor değil mi sağında karşısından? Bize göre sağdan. Arap ya, işte başı gözü örtülü Arap.
Tabii Arap.
O şimdi <laughs> bakıyordur.